Bugün aşırı utandıran TikTok cringe videoları izleyeceğiz.
Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Videonun başında dediğim gibi bugün tekrardan cringe TikTok videoları izleyeceğiz. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız video beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi Instagram'da Biz Utanıyoruz adlı bir sayfa var ve bir tane not bırakmışlar. Oluşabilecek beyin hasarlarından sorumlu değilim. Evet, anladık ki bugün aşırı cringe videoları izleyeceğiz. Başlayalım.
Seni sevirem divaneyim sensiz.
Hayır. Videonun başı bu kadar ağır olmamalıydı. Bu TikTok cringe videoların asıl amacı amaçsız. Yani hiçbir amacı yok. İzleyip utanacaksınız. Bu kadar.
Devlet memuru olmasak da hak edene hakkını veriyoruz ha aslan.
Allah'ım halime binlerce şükür ya Rabbi. Bunları gördükçe halime şükrediyorum. Siz de şükredin arkadaşlar. La bu ne oğlum? Ne izledim ben? Ortama bak, bu nasıl ortam lan? Kıza acıyorum yani, şuradaki kıza acıyorum. Videodan alakasız bir şey söyleyeceğim. Çok güzel kızların yanında hep keko oluyor. E niye böyle? Nerede it, kopuk, serseri var, kızlar onlara gidiyor ya. İlla biz de mi sert duralım, elimize bir şeyler alalım? Hayırdır abi? Ulan masum bir çocuğum diye hep kaybettim ya. Yani kardeşim, televizyon getireyim onunla çek. Bir zamanlar kadındım. Ama kendimi erkek gibi hissediyordum. Cinsiyet değiştirme ameliyatına girdim. Göğsüm alındı, erkeklik hormon... Ulan benden yakışıklı olmuş.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Bu da böyle durmuşlar. Tamam kardeşim, çok korktuk şu anda. Altıma patır patır sıçıyorum korkudan. Ulan her videolarda çatır çutur tepki veriyorum. Ben bu TikTok cringe videolarda tepki veremiyorum ya. Boş boş ekrana bakıyoruz ya.
Yıllardık aşk değil miydin? Keşke sen var olma.
Oyunculuk desen var. Ben böyle bir oyunculuk görmedim. <laughs> Birisi de şey yazmış. Her beğeni engelli kardeşimize bir yardım. Şöyle bir beğeni bırakayım. En azından bir desteğimiz olsun.
Tribin olurum kafama da kafama da kafama da takmam.
Ya bak, sokağın ortasında yaptığı hareketlere bak.
Kafama da kafama da takmam, kafama da kafama da tribin olurum. Tribin tribin tribin
Yani şu an hayattan tiksindim yani. Kararlı yani.
Olması için bir şey içmeme gerek yok. Zaten kafam. Ama sen iki de ne içtin lan?
Video net sarı dolar dedi. Bak adım gibi eminim video net sarı dolar ya.
Özgür bir deniz kızı değilim ama özgür deniz cellatın kızıyım.
Oo. Yani ironi yapıyorlar değil mi? Evet, ironi bence. Evet, ablamız güzellik merkezinden çıkmış ya da kuaförden, her neyse. Yeni saçlarıyla video çekmiş. Sayfa admini de şey yazmış. Video bahane eski sevgilim değişti mi görsün de. Lan eski sevgilisi böyle halini görse kurtulduğuna şükreder ama.
Bad guy. Wait, hold on, I messed up. Let me try again.
Bad guy.
Oh, aşık oldum. Aa, eridim. Oh, bu nasıl bir güzellik.
Bayram verin. İçimde babam olsun.
Ben babamı çok özledim lan.
Özlemek mi? Gölgesini görsen tabii.
Elindeki soda mı? Lan Allah beyin dağıtırken bunlar umbrella açmış ya.
Demek beni sevmiyorsun. Teşekkürler bebeğim.
Ben yorum yapamıyorum ya. Vallahi ben TikTok videolarında yorum yapamıyorum. İmkanı yok. Abi buna ne yorum yapılabilir? Çocuk geçmiş yaşı dokuz. Demek beni sevmiyorsun. Teşekkürler bebeğim.
Lan gülme işte. Ölme ha.
İşte bizim lisede böyle kızlar vardı. Kakao.
Hakan yavaş. Yerimi söktün.
Acaba babaları bu videoyu görse ne tepki verir? Oo kızım çok güzel video yapmışsın. Başarının devamını dilerim. <laughs> Düşünsenize böyle bir tepki veriyor. Vallahi senden başka kimseyle konuşmuyorum Oşkom. üç deyince inanıyoruz arkadaşlar. bir, iki, dört. <laughs> Oyun bahane, kucaklamak şahane. Allah belanızı ver.
Bad guy. Wait, hold on, I messed up. Let me try again.
Bad guy.
Oha, evrim girmiş. Buradaki konu ne ben anlamadım da. Yani konu anlamlı olsa anlayacağız yani. Aşkı TikTok mu ne bu? Annem bugün arkadaşında kalabilirsin. Ya sen ne yapıyorsun ya?
Ти маму мав, а тата мав, а брата мав.
Ya bir de daha yaşı reşit olmayıp alkolü havalı zanneden ergenler var ya abi, bitiyorum onlara ya. Geçen bir tane denk geldim, kızın yaşı on beş on altı, alkol storiesi atmış. Kafanızı s**.
Ya kafanı s**eyim be kardeşim ya. Allah onları biz ibret alalım diye yarattı. Sevgili arıyorum. on üç on dört yaşında erkek, kıskanç, yakışıklı. Pazardan elma mı seçiyorsun, armut mu seçiyorsun? Evet, şimdi size bad girl bir kız göstereceğim. Bad girl. Tanışabilir miyiz acaba diye soru sormuşlar kıza. Kız da s*** lan demiş. Abi bu kız tam bir
Mad girl. Anlatabiliyor muyum?
Arkadaşlar, eyeliner'ı vicdanıma kadar çekebilirim. Çünkü uzun eyeliner çekiyorum. Niye konuşamıyorum? Uzun eyeliner seviyorum. Allah aşkına uzun eyeliner seviyorum. Bunun nesini anlamıyorsunuz?
Bu videonun Türkçe altyazılısı var mı ya? Ben hiçbir şey anlamadım da. Allah belanızı versin. Oha! Oha! Sözün bittiği yer burası. Abi ben hayatımda böyle bir saçmalık görmedim ya. Aa! Parayı veren düdüğü çalar yazmış biri ya. Yorumları okuyalım. Bunlar bir de evlenip annem olacak demiş bir tanesi. Çok haklı. <laughs> Maşallah herkes elden geçirdi. Yani aklım almıyor. Nasıl bir hal alıyoruz artık. Çok doğru ya. Abi ben burada videoyu bitiririm. Böyle saçmalık görmedim ya. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir demek istiyorum. Büyük ihtimal beğenmediniz bu hıyarlar yüzünden ama çok da ağır kelimeler kullanmak istemiyorum. Şimdi bir tanesi gelecek, uğraş onunla. Yandaki videodan tıklayarak önceki videoda gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Yani TikTok cringe artık gelir mi gelmez mi o size bağlı. İstiyorsanız gelir yine ya. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.